Türkiye'de ve dünyada faaliyet gösteren bir kripto borsası tarafından 234 bin Türk lirası dolandırıldım. Bu borsa İstanbul'da faaliyet göstermektedir. Şişli Esentepe. Bu borsaya yatırdığım 234 bin TL karşılığında o günkü kur üzerinden 28 bin dolar aldım. Ve bu 28 bin dolarımı sisteme yatırıp bu sistem üzerinden belirli bir getiri vaat ettiler. Yani bu kripto borsası sadece borsa alım satım dışında aynı zamanda kripto paralarınızı ve nakit paralarınızı sisteme yatırıp sistem üzerinden size kazanç vaat ediyorlar. Kendi nakit kriptolarınızı, nakit paralarınızı sisteme yatırıp sistem üzerinden kazanç vaat ediyorsunuz. Ve daha sonra bu sistem üzerinden bütün fonlarınızı çalıp ve insanları, yatırımcılara mağdur ediyorlar. Ben kendim 234 bin Türk lirası nakit olarak bankaya, direkt bankası hesabına yatırdım şirketin. Daha sonra şirketle mail yoluyla iletişime geçtiğimde bütün zararlarımın giderileceğini, elimizden gelen neyse yapılacağını ama aradan 15-20 gün geçmesine rağmen hiçbir şekilde geri dönüş olmadığını kendilerine ilettim. Daha sonra şirketin merkezine başvurdum. Ama merkezindeki güvenlik görevlileri 1,5 yıldır şirkete hiçbir şekilde hiçbir çalışanın gelmediğini ve sizin gibi birçok kişinin buraya gelip bu şekilde şirketle ilgili bilgiler aldığını ve çok mağdur olduğunu ilettiler. Bununla ilgili buradan bütün güvenlik güçlerine olsun, Cumhuriyet savcılarına, yetkililere sesleniyorum. Çünkü artık bu borsalar normal borsa alım satım dışında aynı zamanda bir banka görevini yürütüyorlar. Ve bunu da yani ülkemizde aslında bir nevi resmi şekilde yapıyorlar. Fon topluyorlar. İnsanlar buraya yüksek yüksek fonlar yatırıyor ve buradan getiri bekliyorlar.
Şikayetçi oldunuz mu?
Tabii Cumhuriyet Savcılığına şikayetçi oldum. Bununla ilgili bütün belgelerimi, kanıtlarımı, her şeyimi Cumhuriyet Savcılığına, Cumhuriyet Başsavcılığına sundum. Bununla ilgili bütün süreçte devam ediyor. Zaten bu şirket aynı zamanda diyor ki benim kurduğum bir fon var. Bu fon da fonu. Bu fon sayesinde şirket yetkilileri yatırımcıların bütün zararlarını karşılamak zorundalar. Yani koskoca büyük bir şirket bunu nasıl yapabilir? Bir gibi bir şirket bunu yapamaz ki. Yani insanlar mağdur oluyor. İnsanlar haklarını arıyorlar. Ama insanlar yani gidecekleri yer yok. Onun için buradan sesleniyorum bütün Türk yetkililerine, saygıdeğer basın mensuplarına. Bu tür konulara çok ama çok dikkat etmeliyiz. Çünkü çok büyük kayıplar oluşuyor burada. Ki şirket avukatıyla bir görüşme sağlayabildim. O da beni 20 gün dedi ki yani bu sizin işinizi biz çözeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. 20 gün sonra biz sisteme baktık. Bazı arızalar var, şunlar var, bulamıyoruz. Onun için siz kendi başınız çarenize bakın dediler. Param sistemden çekildi resmen. Sistemden buharlaştırdı. Ama bütün para dekontlarım, Bütün kayıtlarım, her şey elimde mevcut. Yani birebir bu şirkette ilişki oldu. Her şekilde belli oluyor. Toplam bu şu anki süreç toplam bir ay oldu.